Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlere şu şekilde çok güzel limonlu mis gibi çatlak kurabiyeler yapacağım. Şimdi hemen yapma aşamasına geçelim. Hemen yoğurma kabıma 2 tane yumurtamızı koyuyoruz. Şöyle yarım limonun suyunu ve bir tane limonun kabuğunu rendeledik. Kabuğunu koyuyoruz. 6 yemek kaşığı toz şekerimizi koyuyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamızı koyuyoruz. Şimdi bunların hepsini bir güzel çırpıyoruz. Bu kurabiye gerçekten de çok güzel oluyor arkadaşlar. Buram buram limon kokuyor. Oldukça lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi unumuzu koyalım. Şimdi eleğimizi koyalım hemen. Unumuzu eleyerekten koyacağız. Buna yaklaşık 2,5-3 su bardağı un gidiyor. O yumurtanızın büyüklük küçüklüğüne göre değişir. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şu kıvamda yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bunları ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz ve yağlı kağıdımıza koyuyoruz. Fırınımı da açtım bu arada arkadaşlar, 180 dereceye.
Bir taraftan da şöyle pudra şekerini bulayalım. Öyle koyalım tepsimize. Bunun özelliği bu arkadaşlar. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına 15-16 dakika kadar üzerleri çatlayana kadar şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Mis gibi de buram buram limon koktu arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Harika oldu gerçekten de. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.